Merhabalar, hoş geldiniz. İvory Dent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin açılışındayız. Neler söylemek istersiniz?
Merhaba. Öncelikle böyle bir dünyanın zor bir şartlar ortamında böyle bir yatırım yaptıkları için arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Beylikdüzü'nde olması bizi ayrıca bir mutlu etti. Şimdi içeriği gezdim, dolaştım. Bir fark gördüm orada. Hiçbir diş hastane şeyi yok. Resmi yok. Neden diye sordum. Hobi oluşmasın diye. Vatandaş, hasta buraya geldi, bir otel havasında, bir restoran havasında bir ortam verdik. Bu da bir tebrik ediyorum bu görüşten dolayı. Ben daha evvel iki tane diş polikliniğim vardı. Bu işte biraz tecrübem var. Diş zor bir şey. İnsanlar korkuyor çünkü çekiniyor. Ama güzel bir ortam. En önemlisi arkadaşlar işi bilen, doktormuş, hekimmiş kardeşimiz kendisi. İnşallah Rabbim güzel hizmetler yapmayı nasip etsin. Başarılı kılsın. Beylikdüzü adına sevindim. Bir yerde açıldı. Rekabet olacak. Kayıta gelecek. İnsanlar mutlu olacak. Allah kolaylık versin efendim.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.